Şu an esnek çok kötü ya. Bak o Kayn adam birinciliğe kasıyordu. Gitmiş karma aldırmış adama. Yuumi ile beraber geziyor. Ne yapıyor?
Aynen. Aynen. O yüzden
Olamadık mı lan birinci? Nasıl? Şu oynadığımız maçlardan yirmi beş puan falan, yirmi puan verseydi var ya, baya baya kasmıştık.
Ne kadar?
Böyle sekiz, dokuz, on yerine vermeseydi çok fazla daha şey yapardı.
Harbi Oho, T P Ignite almayan Katarina mı olur? Rezalet.
Aa oğlum T P yokmuşum, niye söylemiyorsunuz?
ondan biz söyleyelim paşam.
Ulaş.
Sen söyleyeceksin oğlum, ben mi söyleyeceğim?
Oho.
Görmüyor ama görmüyor.
Kanka işte ya gelirse.
iki elli beşte botta Diana. Sen bilmiyorsun Kerem.
Şimdi bir gelecek göreceksin dinle.
iki elli beşte bot gank atıyor adam.
Diyeceklerim ben çok.
Era Gaming.
T P base
Topta
Hala,
Bora.
top
hala garip hissediyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama.
Öyle yok.
Dur bakayım. Golemlerinde herhalde.
Aha.
Ahadan ne aha? Zega yok kanka.
Hayır ama.
Zegabon.
Alon'un flash'ı.
Bırak baba, ne yapıyorsun ya?
Herkes chatting. Dalalım mı?
Vallahi ben okey.
Oğlum farm yapamıyormuş bunlar.
Ultisi yok.
Dalmayalım, farmdan kazanalım.
Abi hayır ama, hayır ama.
Kanka.
Mal. <laughs> Şuna bak, sıkıştırabilirsin bak
Mid diff rezalet.
Geliyor geliyor.
şunu. Tamam tamam.
Oynadık burada artık. Ekmek çıktı burada kanka.
Bitkinlik yedim. Okey.
Aa bende mi kaldı?
Eray
Flash'ım yokmuş ya.
Niye oldu ben kestiniz?
çal killleri oğlum, çal killleri.
Ya ben ne yaptım ya?
Ben oynarım.
Ultiyle girersen.
Ama W'm yok.
Olur olur aynen.
Aim yok. Aim sekiz.
Şuraya bir totem var mı senin totem'ın?
Hortumum yok. yüz otuz bir saniye.
Benim bir saniye dur koy.
Çok iyi çok iyi. Flash'ı.
Aha ay buyur dedi.
Geliyorum.
Al buyur dedi kanka.
Eray rezalet ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah.
Yok kestik kardeşim. <laughs> Bırak
Oh
Kataya
kaldı
barikat ki.
kill vermedim.
<laughs> Barikat ki huzur ki.
Aa barikatları aldı abi.
Oh.
<laughs> Enayi
Killleri
Çok iyi çok
barikatları
ben aldım.
iyi.
bunlar.
Sen al ya. Bir tane alabileceksin zaten.
Enayi barikatları. Ben bunu da alırım bu arada.
Git artık. Git artık.
Ya.
Haha bak tam zamanında aldım.
Bir canla aldı barikatı ya.
Bayağı iyi oldu ha Zega.
Farma alma.
<laughs>
Farma. Mide yürü, mide yürü, mide yürü, mide yürü.
Tamam midi yürü midi.
Baba minyon ki. <laughs>
Mide yürü. Mid kulesi ilk kule ke.
Dur ben de koşuyorum kardeşim.
Yürü.
Oy bir de çok az daha bin altı yüz yirmi dört canı var.
Ben de koşuyorum. Geldim Eray, Eray.
Eray yanaşma.
Kanka yok.
O kesti ya.
Kaç bana.
Vallahi kesti ya.
<laughs> Şuna bak.
Eray bir şey yapsana Eray, dalga mı geçiyorsun ya?
Yapma yapma kanka. Baba farm ki huzur ke.
Aynen kanka yaparım.
Eray git X P'sini, barikat gold'unu bir şeyini çal şunun, orada bekleme.
Ben buradan barikat oldu kalmadı ki.
Aha, aha kaç.
Gel go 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 go, devam et devam et.
Eray mal mısın
<laughs>
Ağzına sıçayım senin.
ya?
Senin ağzına sıçayım.
İnanılmaz ya.
Bu nasıl bir giriş lan?
İnanılmaz ya.
Twitch çok kanser be. Aa, Adro da öldü.
Oy.
Lan nereye gidiyorsun?
Anca bizim
Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Ananı avradım.
Eray'ın trolleri yüzünden şu an bu Twitch yedi dört oldu.
Gel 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 gel.
Kanka dalga mı geçiyorsun?
Kes kanka, al o shutdown'ı. Oo nasıl viraj aldırıyor Twitch'e valla. W'm yok. La oğlum E atamıyorum.
Kanka bu ne, dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Lan gelmeyin lan.
Öldü öldü.
Öldü.
Hız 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 hız.
E'yi atamadım. E spamladım spamladım.
Haha.
Attı düğmeye E'yi. Neyse.
Mallar.
Eray dive sıkıntı.
Bana niye oyun uğursuz koruma öneriyor lan? Alsam mı?
Al. Harbiden he.
Bunu keser miyim lan?
Virajda attı böyle. Buyur.
Kestim bak şu an.
Evet kestim.
Kesti. Vallahi kesti lan.
Zega kestin abi sen onu zaten.
Adam öldü Rıza baba.
Geldim geldim. I am coming.
Güvenme ona.
Of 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 of.
Hop.
Helal beyler.
Burak sana bu oyun penta yok.
Alameti alsanıza, ben moddayım.
Ee, kestik o yanı.
Kanka gelsene keselim.
Base'leyip geliyorum.
Al kessen.
Kerem'e bağlayacağım. O ezik. on go.
Ne olur asist ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Ne olur ben alayım. Ya arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Asist olur bak, K D kasmam lazım.
Onu zaten asist almadın mı sen?
Almadım tabii.
Salondan nasıl almadın lan?
Kanka gel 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 gel.
<clears throat>
Twitch'i keselim. Gel gel gel. Kerem bana güvenebilirsin.
Siz takılın orada ya.
Atma beni.
Ulti atacak.
Öl artık birader, öl.
Ya ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Aa!
Of.
Aa! Aa! Lan hayır.
Of. Güzel. Güzel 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 güzel.
Bir K D'yi toparladım.
Ben burada intihar alıyorum, adamlar hala fight atıyor ya. Şuna birazcık vurayım da.
Acele etme birader. Oğlum maç bitmesin. yirmi dakika daha beklemek istemiyorum ya.
Oğlum zaten vereceği puan on iki falan filan.
Bulmuyor, bulmuyor abi. Maç bulmuyor. yirmi dakika maç bulmuyor.
Evet evet direkt gelsinler.
Ananı satayım.
Ba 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 ba. Sıfır damage ya. Oha. <laughs>
Sıfır demiş hakikaten.
Penta atma ne olur ya. Öf ya.
<laughs>
Kardeşim sıfır demiş hakikaten.
Küve küve, eve küve küve R. Eve küve.
Bu tuşları randomasyon kilondan yaparım.
Gelecek on beş L P.
Şimdi.
Benim kay seninkilere benzemez yalnız.
Video çıktı tamam eyvallah.
Hay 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 hay.
Görelim.
Çek videoyu, çek çek.
Oğlum Karma Yuumi bot lane ne kanka, siz ne yaşadınız ya?
Harbi lan o ne öyle.
Oo, Jaxres'e yine geldi.
Ama sanki
Kalkan yaylı. Ay kalkan yay diyorum.
yılan dişi, yılan dişi.
Serpentli.
Mis.
Yumi yok.
Bunları büyük ihtimal kesemeyeceğiz, bari farmlayalım bu oyun.
İyi dedin abi.
Yumi yok arkadaşlar, bozuldu maç.
Ya K'nin içinde duruyor Yuumi. Bir level kalacak.
Yuumi yok mu? A F K. Bozmayın kanka, bozmayın kanka.
Hayır hakikaten yirmi dakika beklemek
Bize de
Hayır yirmi dakika.
istemiyorum ya.
Eray var, aynı şey, aynı şey. Bize de Eray var.
Ha, Eray çık oyundan çık. Eray'ı çıkarttıralım hemen.
Tamam, çıkıyorum.
E açık.
Aa.
Bu da hala.
Oğlum adam Yuumi'nin içinde.
Aha.
Geliyor geliyor.
Evet lan.
Hakikaten o ne lan?
Bait'e bak.
<laughs>
Aha.
Sega bu da geliyor.
Sonra hayda.
Sega kaç?
Lan niye bozulmadı şeyi?
Ee,
Flash'ı var bu arada, evet. Bu ne kanka, adamların oynayışa bak.
Taktiğe bak, birincilik.
Baba.
Of. Ne eşya ya.
Geldim tamam. Lan milyonu var ya kaydı.
Flash'ı yok, flash'ı yok, bunu kestik. <laughs> Ben kestim zaten.
Oğlum asist alamadım.
Motivasyon amaçlı geldi. <laughs> Hadi yaparsın, kesersin onu.
<laughs> Evet.
Ben dikenli yeleğe direkt çıkacağım.
aynen.
Aynen.
Hadi ben de gidiyorum.
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Evet.
<laughs> Elle elle.
Senin ormanına girmeye çalışıyordu. Çeka.
Ne yapacaksın Kayn Allah aşkına, öyle dolaşıyorsun da ne yapacaksın?
Büyü keseceğimiz zaman gel.
Bana ne?
Rahat rahat Mia'ya devam o zaman.
Şuradaki totemleri temizleyelim.
Bayağı A F K farm yapacağız ya. Laning'de. Sonrası şov ama diyeyim size.
Aa, Allah be.
Allah belanı vermesin.
Koşacağım, koşacağım.
Tamam, W'su yoktu zaten.
Güzel bir.
Tamam.
Gayet iyi.
Ado dikkatli ol ha.
Tamam, barikat ki.
Sol al.
Bot da tamam adamlar.
Aha.
Yo.
Keseriz lan bunu.
T P yiyorsunuz. Karma T P atıyor arkanıza.
Tamam tamam tamam. Gel gel gel. Çektim bunu, çektim bayağı. Attım Ignite'ı, tık.
Tamam, karma arkanızda. T P attı geliyor.
Ananı.
Burak'a sat.
Attım flash'ı.
Aha. Şen geldi.
Satmayın oğlum beni. Aha! Helal lan.
Helal.
Aa,
Aha.
Ne yapıyor?
kes kes şu malı.
Urfalı Faker gör- görünümlü gerçek Faker.
Helal olsun. Helal olsun be.
Hayda.
Dostlarım I Q.
Bence oynamayın.
Aha.
Niye bak?
Aha. Hırr. Allah.
Ben farmdayım kanka.
Bana...
Baba farm ki huzur ki.
Uf.
Ha, bir yetişebilsem, bir yetişebilsem.
Tamam tank, tanklıyorum ben.
Bitir bitir bitir.
Bu kadar. Öldüm hatta senin için.
Allah! Adro, sattın Adro.
Aynen öyle. Kesin kanka onu ya.
Yani Zega.
Tamam.
Var ya.
Gördün değil mi?
Adamın yok ettin yani.
E, Burak takım.
<laughs> Ya
Helal Zega.
Zega bayağı iyi oynadı var ya. Şunu aldırma.
Sega baya
Uf, yatırdı aşağıya.
Oy. Ne diyorsun?
Oy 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 oy.
Aa bende kaldı yine.
maşallah.
En güzeli ya.
Aa! Lan oğlum.
Ha. Öl bak.
Tamam bir dakika, slowly slowly. Yes tamam.
Karma da kayboldu.
Skill, skill'lerim yok şu anda.
Geliyor yavaş yavaş size.
Ultisi yoktu bunun galiba.
Karma geliyor karma.
<laughs> Atacaktı da atamadı.
Sıkıntı yok.
Gayet iyi. Oo.
Baba nasıl baitledi baba ya. Baba baba lanet olsun ya.
Şu plate'leri alalım, plate'leri alalım.
Ne güzel oğlum. Çok güzel lol şu an ya.
Sen al, ben ejder'e gideceğim.
Neyse hadi.
<laughs> Hadi geleyim mi?
Adro ben, ben sana moral de moral veriyorum. Tamam. Oo mis gibi.
Oğlum ben niye geldim ki?
<laughs> Adro pişirdi, ben yedim ya.
Ulan nereden geldin birader? üç kill olacağım sandım ya.
<laughs>
<laughs>
Nereden çıktın geldin dızladın hemen.
dört altı giden Yasuo'yu mu keseceğiz?
Dokuz. Evet keseceğiz. E kesip K D kasacağız.
Oha Kerem'e bak. Nasıl yok oldu?
Ben bu çocuğa niye güveniyorum?
Kimin içinde? Şey, şeyin içinde.
Ben bu çocuğa niye?
Güvenme kardeşim.
Oy! Lan lan. Kule, aa kule ben dedim.
E ölmedi.
Oğlum.
Ulan sonraki el alacağım şampiyonu biliyorum lan.
Seviyorum lan ghostlayanları.
Kanka bana niye çektiriyorsun?
Kanka sana, sana karşı senin yanında iyi oynayacağım.
Pyke.
Hayır Pyke değil.
Burak'ı mı trolleyeceksin? Nasıl olacak o olay?
Bard alacağım direkt. Aa, adamlar.
<laughs>
Bard'la sen iyi oynayamıyorsun. Bak alma.
Kanka olsun oynayacağım. Ulti atacağım kafasına.
Burak'a kill çaldırtmama challenge falan. Kaçar ki eyle oğlum. Çocuğun sınırsız E'si var Katarina'da. Nasıl yapıyorsa.
Bak şimdi dalıyor.
Bak bir daha atacak şimdi.
Sen neyse.
Oha!
O ne lan öyle?
Ölmeyin lan. Son pıta gittik valla.
Oo, bıçağı da fırlattırdı. Zınk. Zınk bir tane daha ya.
Zın. Zın.
Neyse iyi K D A kastı. Yine de değerdi bu.
İyi rank bir olur bu arada bu maç.
Oo, bu oyundan sonra harbi rank bir.
Sıfır ölüm bitir git. Melek alsana, melek alsana. Harbi diyorum melek al.
Gerek yok ya, bitti zaten.
Sıfır ölüm bitir oyunu.
Zaten bitireceğim.
Fena K D A gelir.
Ölmem oğlum. Şu an ölmem ben. Hadi atın F F oğlum.
Hadi bakalım.
Oh yeah.
G G.
Neyse Burak.
Kerem gülücüklü G G bak, düz değil.
Hmm. Ben de Eray'a moral bozmadı.
on verdi kanka, yavaş yavaş dokuz sekiz verecek kanka.
Sakin kaldı verdim. on L F verdi hakikaten.
Aa bu ne ya?
Düşüyor, L P düşüyor.
on ne oğlum? Hani artacaktı master olunca?
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.